Teklifin nedir?
Teklifim bir yarışma. Çocuklara malzemeleri soracağız. Söyledikleri malzemeye iki ek hakkımız var. İki malzeme daha ekleyebileceğiz. Farklı zamanlarda mutfağa gireceğiz. O malzemelerden iki çeşit yemek çıkartacağız.
Bana uyar.
Evet. Hazırlıyorsun.
İki kağıt.
Evet. Birine Melisa, birine Ali yazacaksın.
Ondan sonra.
Bravo. Evet. Kimi çektiğinizi görelim. Bakalım kim çıktı. Ali.
Evet. Ali bende.
Hazır mı? Melisa da bende. Melisa'cığım babanla yemek pişirme yarışması yapacağız. Jüri sen ve Ali olacak. Dolayısıyla yemeği pişirmemiz için bize iki tane yiyecek söylüyorum.
Kabak ve patlıcan.
Kabak ve patlıcan. Teşekkürler dostum.
Rica ederim canım anne.
Ne yapalım akşama?
Mantı.
Mantı bir. Başka? Bir şey daha söyle.
Mantı.
Ve mantının yanına bir şey daha yapmamız lazım. İki tane olmak zorunda.
Makarnalı çorba. Evet.
Peki mantının yanına çorba yapsam, mantıyı çorbayla yapsam, çorbalı mantı yapsam?
Aa, olur olur.
Oluyor oluyor değil mi?
Ay,
Şimdi malzemelerden bir tane çorba yapma şartımız var. Patlıcanla kabak Melisa'nın söyledikleri, mantı Ali'nin söylediği ve diğer söylediği çorba yemeğin şıkkı olmuş oldu.
Zaten ben de o sırada mantılı çorba yapacağım dedim. Çorbayla ilgili var kafamda bir şey ya. İyi yaşa.
Ne yapıyoruz? Sen başlıyorsun.
Tamam. Tamam.
İki çeşit yemek yapacağız. Melisa'nın istedikleri patlıcan ve kabak. Ali'nin istediği mantı. Çorba dediği için yapacağımız yiyeceklerden biri çorba olacak. Daimi olmazsa olmazımız soğan, zeytinyağı ve baharatlar serbest alanımız. Bunun dışında ikişer tane ürün ekleme hakkımız var.
Evet. Efendim, yoğurtlu mantı planlıyorum. Yani yoğurt çorbası, nohutlu. Yüksük mü diyorlardı, öyle bir şey diyorlardı. Çünkü oğlan hem yoğurt çorbasını çok seviyor hem de mantıyı çok seviyor. Bu çocuk ikisinin dövmesini yaptırır. Öyle seviyor. Kabaklarla ve patlıcanlarla ilgili ne yapacağımla ilgili en ufak bir fikrim yok. Ona bakacağız. Pembeleşme. Yoğurtlu mantı çorbamızın yoğurdu zeytinyağı ve suyla kaynamak üzere. Ve biz de eylemlerimiz sürüyor.
Biraz önce çok acayip şeyler oldu. Yoğurtlu mantı çorbasının yoğurtlu çorba kısmı taştı. Yani kabak ve patlıcanla ilgili yapmayı planladığım eylem için kullandığım tava küçük çıktı, ona sığamadım. Terliyorum, geriliyorum, soğan doğradım, gözüm yanıyor. Ve buna benzer bilimum olay. Yani çocuklar yediği zaman ne olacak onu merak ediyorum. Bence pişmedeyim. Bundan sonrası biraz beklemeye dayalı. Gereken malzemenin tamamını kullandım. Pişmeyi bekleme süresindeyim. Sürecindeyim. En son mantıyı da ekleyeceğim. Benim yemeklerim pişecek. Bakalım çocuklar ne diyecek.
Evet, sıra bende. Yemekleri pişiyor. Ama söz verdim, bakmayacağım. Şimdi ne yapsam dedim. Bir tane malzememi buldum. İçinde kırmızı mercimek, buğday, sarı mercimek, maş fasulyesi ve pirinç bulguru var. Şimdi ikinci malzememi bulacağım ve ne yapacağımı bulacağım. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Bir çorba yapmam lazım. Evet, ikinci ek malzememi de buldum. İlikli kemik suyu. Mantıyı kızartıp güzel bir patlıcan yemeği yapacağım. Ve mantıyı onun içine katacağım. Domates suyuna da et suyuyla domatesi karıştıracağım. Bu domatesi yazın yapmıştık Küçükkuyu'da, Çanakkale domatesiyle. Domatesle et suyunu karıştırıp içine kabak ve bu bakliyatlarla da bir çorba yapacağım. Şimdi mantıyı kızartıyorum. Bir yandan iki tane tencere hazırladım ama maalesef sevgili eşimin pişirdiği şeyleri görüyorum. Gerçekten muhteşem şeyler yapmış. Ama önemli olan ne? Tadını bilmiyorum. Tadı güzel mi? Onu merak ediyorum ama tadına bakmayacağım. Birinde soğanı pişireceğim. Birinde soğanla bakliyatı pişiriyorum. İkisine de zeytinyağı ve baharatları koydum. Bir yandan mantım kızarıyor. Bir yandan da diğer iki yemeğimi ocağın üstünde yapmaya başlıyorum. Sarımsaklarımı ekledim. Mantım kızardı. Bakliyatlarım soğanla birlikte kavuruyorum. Buna kabak ekleyeceğim. Kabakları küçük küçük doğradım. Onların hepsini güzel kavurduktan sonra üstüne et suyu ve domates suyumu ekleyeceğim. Böylelikle çorbam hazır olmuş olacak. Diğer tarafta soğanla sarımsağımı kavuruyorum. Buna patlıcan ekleyeceğim. Patlıcanım kavrulacak. Piştiği zaman patlıcan, bu kızarttığım mantıları ekleyeceğim. Dolayısıyla mantılı patlıcan yemeğim ve bakliyatlı domatesli et suyuna kabak çorbam hazır olmuş olacak. Devam ediyorum.
Et suyumu ve domates suyumu katacağım yemeklerime. Patlıcanım pişiyor. Burada da bakliyatlarım, kabak ve soğan pişti. Baharat olarak ne kullandım? Zencefil, zerdeçal, kimyon, ondan sonra tuz, karabiber, acı pul biber kullandım. Çocuklar acı seviyor. Çorbaya sularını kattıktan sonra et suyunu ve domatesi pişmeye bırakıyorum. Sevgiler.
Evet, kolay gelsin.
O kadar zamanında geldim ki şunu açabilir misin? <laughs> Ayak işi.
Ya ayak işi. Al.
Çünkü kuvvetli bir erkek kimse.
Hı, evet. Evet, erkekleri hep böyle yediriz zaten. Ayak işleriyle.
Yani baktım tabii ne pişirdiğine. Şimdi sen de benimkini gördün.
Tadına mı baktın?
Hayır hayır bakmadım tadına. Ne yaptın?
Doğru söyle.
Gerçekten bakmadım. Söz verdik ya.
İyi olmuş mantıdan bana da bıraktığın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Hiç adil olmadı. Çünkü ben sen kullandın zannettim. Sonra mevzuya ayıldım. Şu anda sana buzluktan ekstra mantı getiriyorum.
Hayır, istemiyorum şimdi.
Gerçekten öyle bir şey.
Centilmenlikten yıkılıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Mantı verebilirim.
Şu anda. Gerek yok, istemiyorum.
Nasıl baharatlar kullandınız?
Vallahi ben kimyonun çok önemli bir insan olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Fırsat versek kimyon konuşur bence.
Bende de zerdeçal konuşur.
Hem de 3 dilde.
Evet.
Kekik kullandım, nane kullandım.
Evet.
Ondan sonra pul biber kullandım, çocuklar seviyorlar diye.
Benimkisi domates çorbası gibi. Kabak da var içinde, bakliyat da var. Sen tabi bu bakliyat meselesini bilmiyorum ne diyeceksin. O paketlerden kullandım. O zaman çok malzeme kullanmış oldum.
Oo ne güzel ya. Ne güzel İstanbul, yemin ediyorum yani. İki tane çocuklar söyleyecek, iki malzeme de biz söyleyecektik. Koca paketi mi boşalttın içinde?
Tek paket işte.
Oho sen ne çamurmuşsun. Mantıyı bitir almışsın.
Mantıyı almadım.
Oradan bütün bir paket bakliyat. Tamam ya. Yarışmanın kazananı belli. Olur.
Tamam.
Yine akıl kazandı.
Evet, yemekler piştikten sonra çocukları mutfağa alacağız.
Servis ederken tekrar.
Birer kaşık onlara yedireceğiz. Kazanan belli olacak.
Evet, kazanan belli zaten.
Ben küçük prensle devam ediyorum. Önlüğüm öyle olduğu için Melisa'ya buraya hazırladım.
Güzel.
Sen Ali'ye hazırladın.
Ben kamyonlu çatal kaşık biraz sonra servis geçeceğim.
Çünkü servis önemli.
Servis çok
Evet.
Adım
Tadım zaten evet.
çocuğuma.
Yıkasın oldu onu söyleyeyim. Yemeklerimiz hazır. Çocuklar yukarıda. Onlara yaptırmak için yukarı çıkıyoruz. Yağlı mısın?
Her zaman ama senin malzeme fazla var.
Bakalım neler olacak. <laughs>
Buyurun lütfen, önden siz buyurun.
Mersi.
Biliyorum.
Yemek yemeye sabırsızlanıyor musun?
Evet, gerçekten.
Evet, yemek yemek için sabırsızlanıyor musunuz?
Evet.
Ali'cim sen?
Ben yiyeceğim.
Evet, hazır mıyız?
Evet efendim, buyurun. Ali tadına bakacak.
Ali hazır mısın?
Ali beğenirsen beğendim diyeceksin.
Önce beğenmezsen de beğenmedim diyeceğim. Mantılı çorba, yoğurt çorbası. Olur mu?
Evet.
Nasıl olmuş?
Ben evladım seviyorum.
Bu güzel olmuş mu?
Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Sen buraya emin oldu mu?
Güzel olmuş mu?
Ben gel.
Şunun da tadına bak.
Henüz güzel olmuş demedi.
Ne?
Kabul etmiyorum daha. Bak söyleyeyim.
Sen beğendin mi?
Gerçek.
Gerçekten <laughs> beğendi.
Gerçekten beğendim. Bak. Bu da sebze.
Salatlarım en iyi.
Güzel mi? Beğendin mi?
Nasıl olmuş oğlum? İşte bu adam sırada.
<laughs> Sıra bende.
<laughs> Al.
Olacak iş değil ya.
Al koç yiğidim. Al.
<laughs>
Al aslanım.
Çok güzel bir çorba yaptım ve mantı yaptım. Allah'ım lütfen beğen, olur mu?
Anne mantı nerede?
Burada sana da vereceğim ama önce... Oo, zor, sen yiyebilirsin, haklısın.
Oh my god. Bu da ne?
Dur bakayım. Bakayım beğenecek misin?
Ne mantısı?
Al bakayım, beğenecek.
Kapıyorum.
Tat bakayım. Neyse beğenmesen de beğendim ben.
<laughs> Evet.
Evet, bu da çorbamızı, bir dakika. Çorbayı ben sana tattırayım. Ya bu hiç iyi bir şey değil.
<laughs>
Ben şu anda.
Ki bir sürü malzeme fazlam var oğlumun.
Ben mantılı çorba istiyorum.
Vay.
Hemen getiriyorum oğlum. Bol bol yaptım. Hiç merak etme. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Yapamamış olabilirim. Anne olmamış diyebilirsin. Şaka yaptım. Öbür türlü söyleme.
Ne? Sen kedi misin?
Beğenmediysen söyle.
Anne sen kedi misin?
Bu bir talihsizlik.
Bu bir talihsizlik dedi.
Kaybettim.
Final ortada.
Evet. Hakikaten kaybettim.
Melisa bu bir talihsizlik dedi. Ali hala yemeye devam ediyor.
Hayır. Evet.
Ve
Kaybettim.
Arkadaşlar lezzetli yıkıp baştan aşağı yenilememiz gerek.
ben kazandım. <laughs> Yemedi, yemedi.
Yoksa bu yemekler talih.
Lisizlik. Çünkü ben kazandım. <laughs>
Benimkini de beğendi. Beğendi. Ali beğendi.
Evet, beğendik. Hepimiz çok beğendik. Hepimiz çok beğendik.
Kazanan Bülent Şakrak.
Bravo.